Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ndesiniz. Ben Ulaş Bayraktar. iki bin yirmi beşin ilk rasathanesinde çok sevgili Ezgi Bakçay Bayraktar'la beraberiz. E, podcast formatında devam ediyoruz ama Kültürhane'nin bu eski mekanına artık yavaş yavaş veda etme günleri yaklaşırken buradan da son bir program çekelim istedik. bir Ocak'ta yayına gireceğiz bir aksilik olmazsa iki bin yirmi beşin ilk yayını yani ve muhtemelen eğer böyle bir yılbaşı sofrası kurduysanız siz de dün akşam hindi yemiş olma ihtimaliniz yüksek diye düşünüyorum. Çünkü bu artık böyle bir yılbaşı geleneği haline geldi. Aslında ne alakası var? Neden yılbaşında hindi yenir diye eminim siz de düşünmüşsünüzdür. Bunun bağlantısı Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyor. Şükran Günü'nde hindi yendiği için e, yılbaşına da aktarılıyor bu gelenek ve yılbaşında da yenmeye başlıyor. Peki Şükran Günü ne? Şükran Günü Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım'ın dördüncü Perşembesi kutlanılan adı üstünde bir şükür günü. on yedinci yüzyıla bin altı yüz yirmilere kadar gidiyor. O zamanki sömürgeciler yerli halklarla beraber bir nevi bir hasat bayramı kutlamak için böyle bir gelenek başlıyor. Daha sonra bin sekiz yüz altmışlarda yani iç savaş sırasında böyle bir uzlaşı, bir barış vesilesi olsun diye bir gelenek çıkıyor. Ondan sonra da işte on dokuzuncu yüzyıldan itibaren bu fixleniyor ve Kasım'ın dördüncü Perşembesi Şükran Günü olarak kutlanıyor. Aile toplanıyor ve birlikte yemek yeniyor, insanlarla bir araya geliniyor. Neden hindi? Çünkü o Amerika geleneği, Amerika'daki bir kümes hayvanından bahsediyoruz ve büyük bir kümes hayvanı, yani bütün aile toplandığı için onlara yetecek kadar, yani birkaç tane piliç yapmak yerine ya da işte domuz çeviremedikleri için herhalde bir hindi yeniyormuş bütün aileye yetecek kadar et çıktığı için ve bu gelenek ondan sonra yılbaşına ve ondan sonra da işte bizim sofralarımıza kadar geliyor. Bu hindilerden bahsetmemizin sebebi sadece yılbaşı akşam yemeği değil tabii ki. Smithsonian dergisinde rastladığım bir haber Amerikan kentlerindeki hindilerin sayısının hızla artmakta olduğuna vurgu yapıyor. Yani kentlerde dediysek böyle İstanbul'un kedileri ya da sokak köpekleri gibi değil. Kentlerin yakınlarındaki ormanlık ara-, arazilerle işte böyle daha, e, kenar alanlarında vahşi hindilerin sayısı artmaya başlamış. Buna müteakip kırsaldaki hindilerin sayısı da ciddi oranda azalıyormuş. yüzde on beş, genelde yüzde on beşlik bir düşüşten bahsediliyor. Kansas gibi bir, e, eyalette ise iki bin sekizden bu yana yüzde altmış düşmüş. Neden? Çünkü, e, orman sağlığındaki bozulma, yani hindilerin normal yaşam alanı olan ormanlık alanlar işte kentleşiyor, oralar doğal özelliklerini kaybediyorlar. Haliyle böceklerse hastalıklar buralarda peyda oluyor ve hindiler artık burada yaşamamaya başlıyorlar. Tabii bir başka faktör de bu, normalde bir hindi üç dört yavru büyütürken bunlar artık bir buçuk ikiye düşmüş. Yani hindilerin doğurganlığında bir azalma var. Yaşam alanlarında bir daralma var. Oysa kentler, o kentlerin civarındaki parklar, kent ormanları bir sürü işte böcekler, meşe palamutları ve diğer bitki örtüsü gibi zengin gıdalar sunuyor. Uygun tüneleme ve beslenme alanları sunuyor ve predatörlerden de korunma sağlıyor. En başta da avcılar. Çünkü haliyle insanlar kentsel alanlarda avcılık yapamıyorlar ve böylece de bu kentlerde hindi popülasyonu artarken bu artan popülasyonun kırsal alana da daha etkili olduğu düşünülüyormuş. Tabii kentlerde hindi sayısı artarken bir başka istatistik daha artıyor. O da evsizler. Amerika'da yirmi yedi Haziran'daki New York Times haberine göre evsizlikte rekor bir artış olmuş. yedi yüz yetmiş bini aşmış. Böylece geçen yıla oranla yüzde on sekizlik bir artıştan bahsediyoruz ki bu iki bin yediden bu yana kaydedilen en büyük evsiz oranı. iki üç yılda bir o artış devam ediyor. Oysa son on yılda bir azalıştan bahsediliyordu. Fakat bir anda artmaya başlamış. Neden artmaya başlamış? Çünkü bir göçmenlerden bahsediliyor. O kayıt dışı, daha yoksul, henüz sisteme, toplumsal hayata entegre olmamış göçmenler ev bulamıyorlar, konut bulamıyorlar. Sokakta, çadırlarda yaşıyorlar. Bir diğeri işte ekonomideki bozulma, oradaki yüksek kiralar, durgun ücretler, artan işsizlik ve konut, azalan konut yardımları bu, e, insanların evde evsiz kalmasına sebep oluyor. En son olarak da pandemi döneminde bir takım sübvansiyonlar, bir takım koruma tedbirlerinin ortadan kalkmasıyla evsiz sayısı rekor ulaşmış. Bu konuda Netflix'te benim farklı vesilelerle gösterdiğim çok önemli bir belgesel var. Beni evime götür diye. Eğer vakit bulursanız tavsiye ederim o belgeseli de. Evsizlik deyince tabii Filistin'den bahsetmeden olmaz. Çünkü Norveç Mülteci Konseyi'ne göre konut ihtiyacını karşılayabilen Gazze'lilerin oranı sadece yüzde yirmi üçmüş. Bu demektir ki yüzde yetmiş beşten daha fazla orandaki Filistinli, Gazze'linin konut ihtiyacı giderilemiyor. Bu da bir milyondan fazla Filistinlinin bu yaman kış şartlarında evsiz, güvencesiz, soğukta korumasız olarak yaşamak zorunda kaldığını, hayatta kalmaya çalıştığı anlamına geliyor. Her türlü, e, ilaç, e, gıda, e, gibi ihtiyaçları da çok ciddi zorluklarla karşı karşıya, soykırım olarak tarif edilebilecek kadar büyük bir zulüm yaşanıyor. Ama hiç akla gelmeyecek bir başka boyutu daha varmış bu zulmün. Dijital apartheid deniyor buna. Wire'dan e, çevrilmiş, Bianet'te yayınlandı. Buna göre Batı Şeria e, sakinleri Google haritalardan çok muzdarip.
Çünkü yol bulmakta, e, navigasyon hizmetini kullanmakta çok ciddi güçlükler yaşıyorlarmış. Bir tarafı bunun işte İsrail'in bir takım güvenlik gerekçelerle G P S koordinatını, G P S dalgalarını kısıtlaması var. Ama daha fenası bu Google navigasyon kapalı yolları ya da işte daha işlek caddeleri göstermiyormuş. Manipüle ederek daha dar sokaklara, yani Filistinlilerin İsrail saldırılarına daha açık olduğu dar sokaklara ya da İsraillerin kontrol noktası kurduğu sokaklara yönlendiriyormuş Google haritalar kullanıcılarını. Bu yüzden de Batı Şeria'da Google haritaları kullananlar sık sık trafik sıkışıklıklarına, duvarlara veya İs-, İsrail yetkilileriyle potansiyel tehlikeli durumlara maruz kalıyorlarmış. Buna çözüm olarak onlar alternatif bir takım, e, uygulamalar kullanmaya başlamışlar. Kendileri sosyal medya platformlarında, e, WhatsApp sohbetlerinde, Facebook'ta, e, ya da kendileri işte Arapçada trafik sıkışıklığı anlamına gelen Azme adı verilen bir aplikasyonla bu Google harita, haritalarının dijital apartheid, e, baskısını bertaraf etmeye çalışıyorlarmış. Tabii trafik derdi Filistin'de bu boyutlarda ama dünyanın her yerinde böyle. Kinşasa'da bu trafik boyutu yeni bir sektörün doğmasına sebep olmuş. Buna motosiklet taksi olarak bilinen Vevalar, e, büyük bir artış göstermiş. Bu Vevalar artık Kinşasa'daki hem toplu taşımada hem, e, bireysel ulaşımda kullanılan bu motosikletler trafik kazalarının yüzde otuz beşine karışıyorlarmış. Çünkü işte bu, e, çok basit bir motosiklet alıyorsunuz ve taksicilik yapmaya başlıyorsunuz. Bunun herhangi bir kaydı yok, eğitimi yok, lisansı yok. Dolayısıyla eğitimsiz, kontrolsüz, denetimsiz bir takım gençler motosikletlerini alıp taksicilik yapmaya başlıyorlarmış. Bu yüzden de çok ciddi bir tehlike, çok ciddi bir soruna evrilmiş bu vevalar. Bunu işte tabii tamamen yasaklamak akla gelirken oysa bunun yerine işte bir takım özel park alanları, durakları, işte sürücü okulları, buna düzenleme, kayıt sistemi kurulması ya da bunlara daha güvenli araçlar tahsis edilmesi veya denetimlerin arttırılması gibi çarelerle bunu yok saymadan, yasaklamadan bunun daha güvenli hale gelmesi, e, düşünülüyormuş. Şimdi tabii Kinşasa'da durum bu. Türkiye'de farklı mı? Pek değil. Çünkü, e, Türkiye'de de Diken'deki habere göre şehirlerdeki kazaların yüzde elli iki nokta üçüne motosikletler karışıyormuş. Bu şu demek, her iki kazanın birinde bir motosiklet var. iki bin yirmi dörtte iki milyon sekiz yüz doksan sekiz bin üç yüz altmış altı tane işlem yapılmış motosikletçilere ama bu kazaların önüne geçilmiyor. Çünkü artık şu anda trafiğe kayıtlı araçların yüzde kırk altı virgül dokuzu, yüzde kırk yedisi motosiklet. Yani hemen arkasından gelen otomobillerin neredeyse yüzde on üzerindeler. Otomobillerin oranı yüzde otuz nokta dört.
Yani yollardaki araçların neredeyse yarısı motosiklet, haliyle de kazaların yarısından fazlasında motosikletler söz konusu. E nasıl olacak? Yine işte Kinşasa'daki gibi bir eğitim önemli. Gerçekten de Türkiye'deki biliyorsunuz ehliyet almak için kursa gidiliyor ama ehliyette göstermelik birkaç tane direksiyon eğitim veriliyor. Arabalarda da bir sorun ama motosiklette çok daha büyük bir sorun bu. Gerçekten ben de kendim bir eğitime gittiğimde anladım ne kadar kritik olduğunu bunun. İleri sürücülük eğitimi olarak e, adlandırılıyor. Hiçbir zorunluluğu yok ama gittiğinizde hayatınız kurtuluyor aslında. Oradaki bütün o değişkenleri, dikkat etmeniz gerekenleri, uymanız gereken teknikleri öğrenerek hayatta kalıyorsunuz. Bunun motosiklet için bir zorunluluk haline getirilmesi ya da bunun bir şekilde sunulması gerekiyor. Sadece motosiklet için de değil, bisikletler için de öyle. Çünkü baktığınızda evet işte bir takım kentlerde yollar yapılıyor, bunlara yönelik işte şeritler yapılıyor, parklar yapılıyor ama bunların hiçbiri bir takım kesimlerin bisiklet kullanmaya e, cesaret etmesini sağlamıyor. Özellikle kadınlar, azınlık gruplar bisiklet kullanmaya yeteri kadar hevesli değiller, çekiniyorlar. Birçoğu mesela iki bin yirmi bir yılında yapılan bir ankette katılanların yüzde elli beşi bisiklet binmek istiyor. Fakat yüzde otuz üçü kendi yeteneklerinden şüphe duyduğunu belirtiyormuş. Yani evet ben de bisiklete binmek istiyorum ama yapabilir miyim bilemiyorum diyor. Dolayısıyla evet bütün bu altyapı önemli. Bu altyapı yatırımlarına devam edilmesi gerekiyor. Ama sadece altyapıyı yaptıktan sonra hadi binin denmeden bu insanlara teşvik edici bir takım e, onlara eğitim verici veya onların bunu yapabileceğini gösterici e, e, pratikler, faaliyetler gerekiyor. Mesela Cycle Sisters diye bir grup Londra'da Müslüman kadınlar için yılda beş yüzden fazla sosyal bisiklet turu düzenliyormuş. Yani onlara eşlik ederek, onları yüreklendirerek bisiklete binmelerini gösterip bunun mümkün ve güvenli olduğunu anlatmaya çalışıyorlarmış. Bu hafta trafikten konuştuk. Bir başka boyutuyla devam edelim. Gerçekten daha önce de söylemiştim. Geçen hafta bindiğim bir dolmuşta kendimi tutamadım. Şoförü uyarmak zorunda kaldım. Gerçekten tik gibi kornaya basıyordu. Yani yolcuya kornaya basıyor, arabaya kornaya basıyor, gelene, gidene, durana, durmayana gerçekten bir tik gibi her şeye kornaya basıyordu. Bu on beş dakikalık yol boyunca herhalde bin beş yüz kez kornaya bastı. Tam da bununla ilgili olarak bir habere rastladım. Kornanın tarihi. bin dokuz yüzlü yıllarda başlamış. O zaman tabii arabalar için ayrı bir yol yok. Herkes mevcut yolları paylaşımla kullanıyor. E, trafik ışığı yok, kuralı yok, sinyali yok. O yüzden de arabaların yayaları uyarması için korna icat edilmiş bin dokuz yüzlü yılların başında ve ona da Yunanca çığlık anlamına gelen klaksodan yola çıkarak klakson denilmiş. Bu işte çok gürültü yapıyor diye eleştirilmiş. Birinci Dünya Savaşı'nda gaz alarmı olarak kullanıldığı için insanlar nefret etmişler ve ondan sonra savaş sonrası dönemde de birçok şehirde kısıtlanmış, yasaklanmış, alternatifler işte kurallar, düzenlemeler getirilerek Kornaya olan ihtiyaç azalmış ama yani azalmış ama azalmamış. Türkiye'de en azından azalmadığını biliyoruz. Buna yönelik olarak da böyle tüketim odaklı bir yaklaşım, yani arkadaşım e, kulaklık mı takalım, kulak tıkacı mı takalım, bunun toplumsal olarak düzenlenmesi e, gerekiyor. Bu klaksonun, e, kornanın yasaklanması, buna müeyyide uygulanması benim önerim. Daha önceki programlarda da söylemiştim bunu. Kontrollü olsun, her kornanın bir bedeli olsun. Bak bakalım çalıyor mu o e, dolmuşçular, taksiciler diyelim. Ve bir başka gürültü kaynağına gidelim. Bu sefer arabalar değil, bireylerden, insanlardan bahsediyoruz. yirmi yedi Aralık'ta TechSpot adlı sitede rastladım buna. Havaalanları ve uçaklarda insanların telefonlarını hoparlörlü olarak kullanmaya başlaması artık çok ciddi bir sorun olmaya başlamış. İnsanlar, e, yani siz de yaşıyorsunuzdur, en mahrem konularını, en ateşli tartışmalarını herkesin duyacağı şekilde hoparlörle yapıyorlar. Yani bunu tam anlayamıyorum da zaten, telefonu e, böyle e, e, elinizde tutmanın, yani kulağınıza götürmektense bir takım sebeplerinden bahsediliyor. Kablolu kulaklıklar gitgide daha az kullanıldığı için ve kablosuz kulaklıkların da şarjı çabuk bittiği için, işte insanlar daha başka kıyamadıkları için bu hoparlörle kullanma alışkanlığı geliştirilmiş. Havaalanları özel duyurular yapmaya başlamışlar. Uçaklarda kısıtlamalar getirmeye başlamışlar. Gerçekten bu kadar temel bir adab-ı muaşeret kuralının, yani konuşurken yanındakini rahatsız etme, çok basit bir kuralın böylesine özel tedbirlere, müdahalelere konu olması da ayrıca manidar gibi geliyor bana deyip bu yeni yılın ilk gününde daha fazla kafanızı ütülemeden hepinize mutlu, huzurlu, gönlünüzce bir iki bin yirmi beş dileyerek huzurlarınızdan ayrılalım efendim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.